Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bosch dokuz kilo bin iki yüz devir seri altı çamaşır makinesinin çoçuk kilidi nasıl devreye alınır ya da çoçuk kilidi nasıl devreden çıkartılır onu kısa bir video ile göstereceğim. Öncelikle cihazımızın çalışıyor olması gerekiyor herhangi bir programda. Hemen makinemizi çalıştıralım. Makinemizi çalıştırdıktan sonra cihazın kontrol panelinde sıkma devir tuşuyla kalan süre tuşuna aynı anda basmanız gerekecek. Zaten ekranda eğer dikkatli bakarsanız bir kilit işaretlerini göreceksiniz. Kontrol panelinde şu an üç saniye basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi üç saniyenin sonunda kontrol panelinde bir çoçuk kilidi işaret çıktı. Bu işaret tuşlara bastığınız dahi hiçbir tuş aktif olmadığını gösterir. Sizler de bu şekilde cihazınızı ekranının başkaları tarafından kurcalanmasını engelleyebilirsiniz. Ya da herhangi bir şekilde de yanlışlıkla cihaz çoçuk kilidine girdiyse yine aynı şekilde sıkma devir ve kalan süre tuşlarına aynı anda basarak üç saniye boyunca kilit işaretini devreden çıkartabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde uygulama yapılıyor. Fakat burada en önemli faktör, faktör cihazın çalışıyor olması gerekiyor. Cihaz çalışmıyorken bu uygulama devrede sağlanmıyor. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Hepinize iyi seyirler.